Evet, merhaba arkadaşlar. Ee, bugün iki bin üç model Honda C R V marka aracımın, e, uzun yoldaki yakıt tüketimini, e, çekeceğiz videoya. Daha önceki videomda Megane iki aracım vardı. Onun videosunu paylaşmıştım. E, araba nazara geldi herhalde. Hemen akabinde bir iki hafta sonra falan araca vurdular. Perte çıkardık. Peşinden bu arabayı aldım. Gayet de memnunum. Keyifle kullanıyorum. E, evladiyelik bir araba gerçekten. Hani, e, uzun yıllar kullanılabilecek, eğer, e, yakıt sarfiyatı probleminiz, takıntınız yoksa uzun yıllar kullanılabilecek, masrafsız, evladiyelik, keyifli bir aile arabası. E, gerçekten çok memnunum arabamdan. Evet, Bolu'dan geliyoruz yine. E, yol şartları vesaire göz önünde bulundurulduğunda şu an gördüğüm kadarıyla çok güzel bir sarfiyat sarf etmiş araç. E, bakalım birazdan fullleyeceğiz. E, bakalım, e, ne kadar yakıt tüketmişiz. Sizlerle beraber paylaşacağım. Evet, istasyona geldik. Ee, yakıtımızı Milangaz'dan alacağız. dört sıfır üç L P G fiyatımız. Bakalım kaç litre alacak. Ee, sonucunda yüz kilometrede kaç litre yakmışız. Onun hesabını yapacağız. Şu an yaptığımız kilometre iki yüz kırk iki kilometre. Ee, bu yakıt sarfiyatında biliyorsunuz, e, yol, kullanım, aracın bakımı, lastik gibi faktörler etkili.
Doluyor mu abi? Tamam.
Fullleyeceğiz usta. Ee, ben ortalama, e, yüz yüz on kilometre civarında, e, bir hızla seyrettim. Yani şöyle söyleyeyim, iki bin beş yüz ve iki bin yedi yüz devir aralığında kullandım arabayı. Yolda gayet, e, rahattı. Yani öyle çok fazla rampası yoktu. E, bir dahaki videolarda şehir içi ve arazide kullanım videolarını da çekeceğim. E, onun, ya-, yani o kullanımdaki yakıt sarfiyatlarına da bakacağız. C R V ile ilk videomuz, e, rahat kullanım, ekonomik kullanımda, e, kolay yol şartlarında çekilmiş bir video bu. Bakalım bunda kaç, ne kadar yaktırmışız, kaç litre yakmışız, bunu bir hesaplayalım. Daha sonraki videolarda da diğer performanslarına bakacağız. Şimdi pompayı çekebilirsem pompayı çekeceğim. Usta şu senin fiş.
Tamam abi, teşekkür ederim.
Benim fiş nerede?
Seninkini getirdim ya abi masaya.
Nereye?
Demin buraya koydum ya masaya.
Onu alayım da.
Emre oraya fiş koymuştum ya, gazın fişi. Attım oğlum onu. Ver abi.
Normalde de almam ama şimdi arkadaşlara göndereceğim ya. Hadi kolay gelsin.
Şimdi şöyle pompa çekebilirsem, ekranı biraz değişik. Güneşte parlıyor. Ee, görünür inşallah. Ne yazmış? yüz on lira yirmi yedi nokta kırk altı litre. Hemen bir hesaplama yapalım. Hemen bir hesaplama yapalım. Şöyle de göstereyim. Ee, yirmi yedi nokta kırk altı litre yüz on liralık da gaz almışız. Şöyle arabamızı kenara çekelim mi? Yazalım, çizelim, hesabımızı, kitabımızı yapalım. Ee, gayet de güzel yakmış. Yani en azından şu araca göre gayet ideal bir yakıt tüketimi. Şöyle müsait bir kenarda duralım. Evet. <clears throat> Yani hemen şöyle bir kaba taslak yazıp çizelim. Evet, ne demişiz? iki yüz kırk iki kilometre. Hemen yazıp çizersem bir saniye. Ee, yüz on nokta altmış altı liralık gaz almışız. Bölü, e, iki yüz kırk iki dediğimiz zaman kırk beş kuruş yakıt yakmış arkadaşlar. E, litre bazında bakalım. Şimdi, e, fiyatlar L P G fiyatına göre değişiyor biliyorsunuz. Litre bazında bakarsak, e, iki yüz kırk iki kilometreye yirmi yedi nokta dört, yirmi yedi buçuk diyelim. yüz kilometreye ne yapar? yüz çarpı yirmi yedi nokta dört eşittir bölü iki yüz kırk iki diyelim. Ee, çok güzel. on bir nokta üç litrede gaz yakmışız. Yani araç yüz kilometrede on bir nokta üç litre gaz yakmış arkadaşlar. Gayet güzel bir rakam. Ee, yani en azından bu araca göre çok çok güzel bir rakam. Yani düşünen arkadaşlara bir rehber olabileceğini düşünüyorum bu aracı. Ee, soran olursa kesinlikle şiddetle tavsiye edebilirim. Evlatlık, evladiyelik bir araç. Ee, bir dahaki videolarda da şehir içi, e, ve rampada veya da işte arazide kullanımda tükettiğimiz yakıtı hesaplayacağım arkadaşlar. Merak eden arkadaşlar olursa, abone olursa, bildirimleri açarsa oradan takip edebilirler. Ee, Allah herkesin tekerine taş değdirmesin diyorum. Kazasız belasız günler diliyorum. Hoşça kalın.